Yasal kabul edildi, köpekleri öldürecek miyiz? Dinsiz, imansız, vicdansız, solcu, anarşist dedikleri milletvekillerinin karşı çıkmasına, direnmesine rağmen, kendilerini Müslüman ve muhafazakar olarak tanımlayan Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin oylarıyla öldürme yasası kabul edildi. TİP milletvekili Sera Kadıgil halimizi tek cümleyle özetledi. Dedi ki, biz dindarların iktidarına hayvan öldürmenin günah olduğunu anlatmaya çalıştık. Solcu milletvekili. Müslümanlığını kalkan yapan milletvekiline yaptığınız günah diyor. O milletvekili aldırmıyor. Neden? Çünkü arada saray var. Çünkü Erdoğan taviz yok, sonuna kadar gidin diye emir verdi. Emir demiri keser derler. Çoğu vekil karşı olsa da vicdanını askıya aldı. Zaten bu konuda yasa var. Belediyeler sahipsiz köpekleri toplayıp kısırlaştırmak, aşılamak zorunda. Sonra ne yapacaklar? Kulaklarına seri numaralı damga basıp doğal hayata salacaklar. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ve AKP'li belediyeler bunu uygulamadı. Bir ara, Güneydoğu ve Batı bölgesinde birkaç il hariç ülkenin her yeri sarıya boyanmıştı. Her kente AKP'li belediyeler hakimdi, neden görevlerini yapmadılar? Neden köpek popülasyonuna izin verdiler? Düne kadar böyle bir sorun yok muydu? Vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hayvan Hakları Araştırma Komisyonu'nun raporu var, oradaki önerileri uygulasalardı, bugün köpek çeteleri diye bir sorunumuz olmazdı. Evet, evet, çeteleşme köpek dünyasında da var. Kalabalık gruplar halinde dolaşıyorlar ve tehlike saçıyorlar. Bunu herkes kabul ediyor. Çözüm onları öldürmek değil, çeteyi dağıtmaktır. İnsanlar da çete kuruyor. Ülkemizde çeteler cirit atıyor. İçişleri Bakanı bir yıldır yakaladıkları çete mensuplarını açıklamaktan yoruldu. Kimse onları uyutalım demiyor. Ama bazı köpekler saldırgan. Doğru, ama bazı insanlar da saldırgan. Erkek şiddetiyle, erkek saldırısıyla geçen yıl ölen kadın sayısı 300'ü geçti. Köpek saldırısıyla ölen insan sayısı kaç? Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'li vekillere soruyorum, saldırgan erkekleri de mi uyutalım? İktidar belediyelerin sırtına öyle bir yük bindirdi ki altından kalkılması zor. 1300 belediye var, barınak sayısı sadece 300. Kapasitesi 100 bin. İktidara göre 4 milyon sahipsiz köpek var. Sahi bunları kim saydı? Sayacaklarına kısırlaştırıp aşılasalardı ya. Önümüzdeki günlerde şu manzara ile karşı karşıya kalacağız. Yasa gereği zabıta eşliğinde temizlik görevlileri sokak köpeklerini toplamaya çalışacak, o bölgenin insanı, o sokağın sakinleri vermemek için direnecek. Alın size yeni bir çatışma ortamı. İktidarın asıl amacı da bu zaten. Bir yandan birikmiş borçları keserek, para vermeyerek veya haciz yöntemiyle elini kolunu bağlayarak CHP'li belediyeleri çalışmaz hale getirmek istiyor, öte yandan da CHP'li belediyelere halkı karşı karşıya getirmek niyetinde.
İki koldan atağa kalktı. Büyük kentler, önemli il ve ilçeler CHP'de olduğu için mecburen sürtüşme yaşanacak. Şimdi diyeceksiniz ki, CHP'li belediyelerde dirensin, köpekleri toplamasın. İktidarın işine gelir. Erdoğan, sokakları güvenli hale getiriyoruz, dedi ya. AKP'liler de bu sloganın arkasına sığındı ya. Yasayı uygulamayan belediye başkanı hapis cezasına çarptırılır, sokak güvenliğini tehlikeye attığı için görevden alınır. Adalet ve Kalkınma Partisi zil takıp oynar. Bebelerimiz tehlikede, çocuklarımız tehlikede, sabah ezanında camiye giden yaşlılarımız tehlikede diye bas bas bağırırlar. Çünkü başka bağıracakları konu kalmadı. Ekonomi iflas. Dış politika iflas. Göçmen politikası çuval. Eğitim içler acısı. Matematik, fizik, kimya bilmeyen gençler yetiştirdik. Bırakın bunu kendi dilinde okuyup anlamayan nesil yarattılar. Hayat pahalılığı aldı başını gidiyor, önüne geçilemiyor. Hukuk askıda, Avrupa ile bağımız pamuk ipliğinde. İktidar her konuda çaresiz. Geriye uğraşacak, toplumu meşgul edecek, tartıştıracak, kamplaştıracak ne kaldı? Zavallı sokak köpekleri. Çünkü dilleri var konuşamıyorlar.